Merhaba arkadaşlar. Yani ne desek bilemiyoruz. Beklenen mi oldu desek, Gündoğdu Gıda'nın 7. tavanına gittiği şu günde, tavanda yine milyonlarca lot olduğu şu günde SPK'dan gelen tedbir kararı beklenen mi oldu desek bilemiyoruz. Biliyorsunuz bugün 7. tavanını yaptı Gündoğdu Gıda. Tavanda yine 5 milyon 218 bin lot alış emriyle kapattı. Gayet güzel. Bakın 7. işlem günü 68 lira 05 kuruş. 2693 kişi kurum tarafından verilen 5218 bin lot alış emriyle kapattı. Aslında tamam eşit dağıtım olduğu noktada küçük yatırımcının zaten gönlünde taht kurmuştu. Gerçekten de son halka arzlar içinde o bireysel eşit dağıtımlarda hani diyorduk ya kurumsala biraz fazla lot veriliyor. Kurumsal da erken tavan bozuyor. Ne yazık ki bu kadar çok tavan gitmesinden sonra SPK dedi ki bir dakika. Gündoğdu paylarının yarın sabahtan itibaren 2 Ekim tarihine kadar kredi işlemlere konu edilmeyeceği KAP'a bildirildi. Bir tedbir kararı geldi. Aslında bu tedbir kararları ben daha önce de söylemiştim. Bir nebze küçük yatırımcıyı korumak için yapılıyor. Ama bu tedbir kararı geldikten sonra eğer tavan serisi varsa ne yazık ki o tavan serisi bitiyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle yarın 8. tavana gidecekse bile Gündoğdu Gıda bu haberden sonra gitmeyecek gibi görünüyor. Şimdi son gelen halka arzlarımızda yine bireysel eşit dağıtımdı. Tamamen eşit dağıtım yoktu. Gündoğdu Gıda bu son halka arzlar içinde aslında bir nebze güzel performansıyla göz dolduruyordu. Bakın 35 liradan halka arz fiyatı vardı. 18 lot dağıtıldı. 594 TL bugüne kadar kar bıraktı. 7. işlem günü itibariyle. 94.4, %94.4 kar bıraktı. Şimdi SPK'dan gelen bu VPTS kapsamındaki tedbir kararıyla ne yazık ki, umarız öyle olmaz. Ne yazık ki yarın sanki tavan açmayacak gibi görünüyor. Umarız öyle olmaz dediğimiz gibi ama kredi işlemlere konu edilmeyecek. Bu tedbir kararı bir nebze küçük yatırımcıyı korumak için alınmış bir tedbir kararıdır arkadaşlar. Geçmişte hatırlayın 10. tavan, 15. tavan, 20. tavana alış emri girenler vardı. Biz hep o zaman derdik ya işte tavana alış emri mi gidilir? Bir gün önceden tavana alış emri giriliyordu. O günler geçti artık ne yazık ki. Umuyoruz yeni halka arzlarda tekrar o performansları görürüz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.